Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Oh, çok sıcak. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir slime videosuyla karşınızdayım. Babam bana tutkal aldı, oyun jeli. Şöyle göstereyim. Normal gerçek slime yapmak istiyorsanız tarifimi uygulayabilirsiniz. Tabii kanalımda gördünüz mü bilmiyorum ama deterjan, tuzla falan slime yapmış, yani slime'e benzer bir şey yapmıştım. O sırf eğlence. Gerçek şöyle mıncıklama videosu istiyorsanız bunu izleyebilirsiniz. Boraksı hazırlayacağım. Şöyle. Ne kadar satılıyor bilmiyorum. Şu ikisini babam beraber almış. Şunun fiyatını söyleyeyim. 6 lira arkadaşlar şöyle. Bir sıvı görünüyor. Neyse, mor renk yapacağım. Pudra kullanacağım ilk defa. Nasıl olacağını hiç bilmiyorum. Neyse, hemen yapımına başlayalım. İlk başta bu borakslı su yapımını size göstereceğim. Direkt sulu, yani normal borakslı su alıyorsanız kırtasiyeden hiç yapmayın. Onlar daha iyi tabii ki. Şu kadar boraks, şöyle şu kadar suya yeterli. Hatta az. Biraz daha. Bir de ılık su. Şu kadar daha ekleyeceğim. Siz yarım çay kaşığı ekleyebilirsiniz. Biraz daha ekleyebilirim. Şöyle çok az. Evet. Neyse, ben bunu karıştırayım. Tutkalımı döküyorum. İstediğiniz kadar tutkal. Ay, açamadım. Açamadım. İçinde biraz su var onun. Aslında su dedim. Şu kadar. Tıraş köpüğüm bitti arkadaşlar. Olsaydı tabii ki de sıkardım tıraş köpüğü. Oyun jelimi ekledim. Bayağı sıvı olduğu için su eklemeyeceğim. Şimdi pudramı ekleyelim. Büyük ihtimalle yumuşak olması için pudra. Tabii bu biraz değişik bir şey oldu. Rengini şeffaf yapacaksınız. Kesinlikle pudra kullanmayın. Zaten bakın şeffaflıktan çıkardı şöyle çamurlusu gibi. Başka malzemem yok.
Evet, şu kadar yeter. Çünkü daha fazla koyarsam hani içinde topaklaşacak falan diye. Çok mu az tutkal ekledim? Biraz daha mı ekleseydim? Evet, biraz daha şöyle şu kadar bitti zaten. Tıraş köpüğü olsaydı bunu çoğaltırdı. Neyse. Mor rengimi boraks koyduğum kaşıkla ekleyeceğim desem için sığmıyor ki. Neyle eklesem? Neyse, kürdan alıp geliyorum o zaman. Evet arkadaşlar, mor renk ekledim ama içinde şöyle mor rengin pütürcükleri oldu benim. Neyse, sorun değil. Hemen zaten oldu şöyle. Pütürcükleri kamera arkasında gidermeye çalıştım ama olmadı. Ay. Neyse, artık biz gene boraksımızı ekleyelim. Toparlandı, inşallah olur. Herhalde olmayacak. Hı, olacak olacak, evet. Veya olmayacak ya. Uf. Evet, oluyor gibi. Ama şunu çok sinir olurum ya. Ay. Evet oldu.
Ay, ah elim. Olmayacak gibi bir his oldu içimde bir an. Zaten garip bir şey oldu. Tam olmadı da biraz daha. Ay çok ekledim. Geri boşalttım biraz. Siz başka tutkal alın. Bu benim kullandığım tutkal çok kötü diyebilirim. Gene çok döktüğüm için. Ay. Yapıp geleyim arkadaşlar. Kesinlikle uzun sürecek yoksa. Evet arkadaşlar, böyle bir slime oldu. Kötü mü oldu? Hayır, ama hayalimdeki slime da denemez. Şu an her yerimden ter akıyor. <laughs> En son göreceğiniz kişi benim hayatta, yani öyle diyebilirim. Şöyle şeffaf oldu. Ay. Dışı yumuşak, içi sert. En çok merak ettiğim şey, şimdi bunu presleyeceğim. Nasıl bir ses çıkacak? Yani raketle bastıracağım. Pudram böyle yaptı. Neden böyle oldu anlamadım. Şimdi hemen raketi alıp geliyorum. Aldım.
Evet arkadaşlar, konuşmadım preslerken iyi duyun diye. Neyse, sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olursanız ve like atarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Tabii ki tutkalım bitmedi. Daha bir sürü var. Onun için beğenin ki ben de slime yapmamı istediğinizi anlayayım. Sizi seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.